Tekrar merhaba arkadaşlar. Yazım kurallarında en son kısaltmaların yazımında kalmıştık ve birkaç önemli noktaya değineceğimi söylemiştim derste. İsterseniz şimdi dersimize geçelim. Kısaltmalar nasıl yazılır, gelenekler nasıl yazılır bunlara bakalım. Birlikte örneklerimizi pekiştirmeye çalışalım. İlk konumuz arkadaşlar büyük harfle yapılan kısaltmaların yazımı. Şöyle arkadaşlar, büyük harfle yapılan kısaltmalar her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Nasıl mı? Şu şekilde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni mesela arkadaşlar TBMM şeklinde. Türk Dil Kurumu'nu TDK, K değil arkadaşlar. Türkçe'de K sesi yok. Genellikle yerleşmiş K diyoruz kalın olmasından dolayı gırtlaktan çıktığı için. Ama doğrusu K, TDK ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması da MEB şeklinde arkadaşlar. Geçelim. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Nasıl mı? Mesela T, D, E, D yapmışız. Ne bu? Türk Dili ve Edebiyatı Dergisi'nin kısaltması. B, Batı demek. GD, Güneydoğu ya da Türk Kültürü Kitabı Dergisi'nin arkadaşlar T, K şeklinde kısaltma yapabiliriz. Notumuz var arkadaşlar. Bu not önemli. Neden? Çünkü büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta veya noktalama işareti gelmiyor. Ancak gelenekselleşmiş birkaç tane, iki tane önemli arkadaşlar kısaltmamız var. Bunlara nokta getiriyoruz. Ne bu? Türkiye Cumhuriyeti. TC noktalı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda bir de Türkçenin noktası var. T şeklinde, büyük T ve nokta şeklinde. Asla bunların dışında büyük harfli kısaltmalarda nokta gelmiyor arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. TBMM noktasız kullanılıyor. TDK noktasız kullanılıyor. MEB noktasız kullanılıyor. Sadece TC'nin noktası var ve bir de Türkçenin noktası var arkadaşlar. Devam edelim. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek getirilince nasıl getirilir hocam derseniz onu da görelim. Kuralımız, birinci kuralımız şu şekilde. Getirilen bütün ekler kesme işaretiyle ayrılıyor arkadaşlar. Yani yanına hemen yazayım, eki getireyim olmuyor arkadaşlar. T, B, M, M, Y dediğimizde arkadaşlar kesme işaretiyle Y'ye getiriyoruz. Dikkat ettiniz mi? Ben açarak okumadım. Kısaltmaya göre okuyup ek getirdim. Bu da diğer önemli kural. Birazdan göstereceğim. Ama kesme işaretini unutmuyoruz arkadaşlar. TDK'nin, dikkat edin. TDK'nın demedim. Eğer getirirsem nın diye yanlışlık olur. O nedenle TDK'nin şeklinde okuyacağız arkadaşlar. Ve ekimizi nin diye getireceğiz. TDK'nın diye getirirsek yanlış oluyor.
MEB E diyoruz arkadaşlar ve kesme işareti de yine geliyor. MEB E yanına kesme işareti olmayıp direkt alırsa E'yi yanlış olur arkadaşlar. Kural 2'mize bakalım. Kural 2 şu: getirilen bütün ekler kısaltmanın açılışına göre değil, son harfinin okunuşuna göre gelir. Dikkat edin. Son harfinin okunuşuna göre ve açılışına göre gelmiyor. Bakalım. TBMMY dedim. Yani açıp da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dersem yanlış olur. Eğer kısaltma şeklindeyse. Yani geniş açılmış bir şekilde yazarsanız olur. Ama kısaltmaya TBMMY diye geliyor arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nun değil, TDK'nin, bakın TDK'nın değil, TDK'nin şeklinde geliyor. Ve MEB'in diyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın demiyoruz arkadaşlar. Anlaşıldığını umuyorum. Devam ediyorum. Küçük harflerle yapılan kısaltmaların yazımına bakalım. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmıyor arkadaşlar. Büyük harfli kısaltmalardan farkı, en önemli farkı bu. Ve bunlar arkadaşlar belli başlı Türk Dil Kurumu'nun bize uygun gördüğü ve genel kullanıma açtığı kısaltmalar şu şekilde. Yani bunu Türk Dil Kurumu belirliyor. Almanca mesela arkadaşlar ALM şeklinde baş harfi büyük yalnız ve noktalı. İngilizce ING, I harfi büyük ve noktalı. Mahalle, sokak bu şekilde yazılıyor. Zaten mahalle ve sokağın büyük yazıldığını hatırlayacaksınız büyük harflerin yazımında. Mah şeklinde kısaltıyoruz ve M'si büyük noktalı. Sokakta arkadaşlar sok şeklinde kısaltılmış ve noktalı büyük harfle. Doktor DR noktalı, profesör prof noktalı, albay ALB noktalı ve benzeri VB küçük arkadaşlar dikkat edin noktalı vesaire V ve S küçük noktalı, yüzyılda YY noktalı şeklinde arkadaşlar. Devam edelim. Ölçü birimi olarak kullanılan kelimelerin kısaltmalarında nokta kullanılmıyor arkadaşlar. Şimdi bunlar küçük harfli ama noktasız. Ölçü birimi olduğuna dikkat edin. Bakalım. Kilometre arkadaşlar. KM, hektometre HM, dekametre DAM, metre M, desimetre DM, santimetre CM ve milimetre MM şeklinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hiçbirinde nokta yok. Kilolitre de aynı KL, hektolitre HL, dekalitre DAL, litre L, desilitre DL, santilitre CL, mililitre ML şeklinde arkadaşlar. Noktasız olduğunu bilin.
Devam edelim. Bakalım küçük harflere yapılan kısaltmalara getirince eki nasıl yazılır derseniz o da şu şekilde. Kural birimiz şu. Getirilen bütün ekler kısaltmanın açılışına göre getiriliyor. Bakın büyük harflerde açılışı yoktu. Küçük harflerde, kısaltmalarda açılışına göre. Mesela alnın değil, Almanca'nın noktası var ve yanına direkt geliyor. Kesme işareti yok gördüğünüz gibi. İngilizceye ve benzeridir vesairedir, yüzyıldan şeklinde arkadaşlar ek getirebiliriz. Noktanın yanına direkt getirilmiş. <clears throat> Kural 2. Sonda nokta kullanılan kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor. Hem nokta hem kesme işareti koyarsanız bu bir yazım yanlışı olur arkadaşlar. Almanca'nın noktalı kesme işareti yok. İngilizceye noktalı kesme işareti yok. Ve benzeridir. Noktalı kesme işareti yok. Vesairedir. Noktalı kesme işareti yok. Yüzyıldan noktalı kesme işareti yok. Arkadaşlar kural 3 şu. Sonda nokta kullanılmayan kısaltmalara gelen ekler. Nedir sonda nokta kullanılmayan? Ölçü, değil mi? Ölçü bildiren kelimeleri, kısaltmalarını biz ne yapıyorduk? Nokta kullanmıyorduk. Bunlar da ise arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılıyor. Santimetreden kesme işaretiyle, kilometreye kesme işaretiyle, grama kesme işaretiyle ve kilogramın kesme işaretiyle. Dikkat ettiniz mi? Ben bu sefer açılışını okudum kesme işaretiyle eki getirirken. Bunda açılışa dikkat ediyoruz arkadaşlar. CM'den değil de ne diyeceğiz? Santimetreden ya da G'ye demiyoruz, grama diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Devam edelim. İkilemeleri ta ünite en baştaki ünitemizde görmüştük. Yani sözcükte anlam ünitesinde ikilemeleri her zaman ayrı yazdığımızda ve araya asla noktalama işareti gelmediğini hatırlatırım arkadaşlar. Örnekte de vermişim adım adım, ağır ağır, allak bullak, eğri büğrü, enine boyuna, yarım yamalak şeklinde arkadaşlar ayrı ayrı yazıldığını ve noktalama işareti gelmediğini unutmayın. Ve arkadaşlar ses olayına uğrayan kelimelerin yazımı, bu önemli. Neden? Şimdi ses olayına uğrayan kelimeleri arkadaşlar ses olayına uğramamış gibi yazarsak yazım yanlış olur. Yani bunu göstermemiz gerekiyor. Nasıl? Alnım şeklinde. Ne var burada? Ünlü düşmesi var. Alınım yazarsam yazım yanlışı. Burnum yazmam gerekiyor. Burunum yazarsam ne olur? Yazım yanlışı. Göğsüm, göğüsüm değil. Boynu, boyunu değil arkadaşlar.
Aynı şekilde bu ünlü düşmesi de bir de ünsüz benzeşmesi vardı. Neydi bunlar? P, Ç, T, K arkadaşlar, ünsüz sesleri hatırlayın arkadaşlar. Bu sesler ne yapıyordu arkadaşlar? Bir P, Ç, T, K ile biten bir kelimeye B, C, D, G ile başlayan ek getirildiğinde ne yapıyordu? Kendini benzetiyordu. Benzeştiriyordu yani arkadaşlar. Attı değil, attı dememiz lazım. Attı diye yazarsanız yazım yanlış olur. Bitki değil, bitki arkadaşlar. Şimdi en çok şunu yapıyorsunuz. Tarihe bakın ya da sayı olarak düşünün bunu tarih diye de 2015'de getiriyorsunuz. Bu çok büyük bir hata. En çok yapılan hata şeyle bittiği için, fıstıkçı Şahab'ı unutmayın. Şeyle bittiği için arkadaşlar ne yapacağız bunu? T diye getireceğiz. Unutmayın. Sütçü değil, sütçü olması lazım. Tamam mı? Devam ediyorum. Bazı sözcüklerde ünsüz yumuşaması olmuyor arkadaşlar. Bunu ses olaylarında göstermiştim size. Eğer yazıda yazarsanız bunun yazım yanlış olduğunu da belirtmiştim. Mesela biz Zonguldak'a yazarız ama Zonguldak'a diye okuruz. Milletimiz değil milletimiz. Her zaman hiç yumuşamadan oluyor. Ama ünlü isimlerde, ünlü diyorum, özür dilerim. Özel isimlerde ne yapıyorduk ya da il bazında alındığında il isimlerinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunları ek getirdiğimizde kesme işaretiyle ayırıp yumuşamaya uğramadan arkadaşlar yazıyorduk. Ama okurken ya da konuşurken bunu dilimizde yumuşatıyorduk. Mesela Zonguldak'a diye yazıyorduk ama Zonguldak'a diyebiliyorduk. Ya da Zeynep'e demiyoruz, Zeynep'e diyoruz ama yazarken asla Zeynep'e değil, Zeynep'e diye yazmamız lazım. Sütü bu şekilde yazılıyor ve Ürgüp'e gidiyoruz diyebiliriz ama yazarken Ürgüp'e dememiz lazım. Y ünsüzüne arkadaşlar dikkat edin. Y ünsüzü ne yapıyordu? Daraltıyordu. Ama yor geldiği zaman oluyordu genellikle bu. Yalnız yazımda inanılmaz derecede hata yapanlar var bunu. Y sesini gördüğü an hemen yanında bir inceltiyor, daraltıyorlar kelimelerin içindeki sesleri. Bu yanlış. Sadece demek ve yemek kelimesinde daralma yapılıyor arkadaşlar. Onun dışındakiler yanlış. Mesela biz ne diyoruz? Diyor diyoruz değil mi? Diyor demiyoruz ya da yiyor demiyoruz, yiyor diyoruz. Diyecek demiyoruz, diyecek diyoruz ya da yiyecek demiyoruz, yiyecek. Bunlar doğru kullanımlar. Ama bunu çok genelleyenler var. Anlayanlar yerine anlayanlar yazan var. Yanlış. Ya da sevmeyen yazmak yerine sevmeyen yazan var. Ya da bekleyecek yazmak yerine bekleyecek yazanlar var. Arkadaşlar bunların hepsi yazım yanlışı. Doğrusu burada karşılıkları verilmiş ve en çok daralma da yor ekinden dolayı bunlara da yansıtanlar var. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Y ünsüzü her zaman daralma yapmıyor.
Devam ediyorum arkadaşlar. Unutulmaması gereken çok önemli kurallar var arkadaşlar. Bunları da slaytımın sonuna ekledim. Bunları da belirteyim. Şey her zaman ayrı yazılır. Şey kelimesi arkadaşlar. Her şey, çok şey, bir şey gibi. Bu şey kelimesini asla bitişik yazmıyoruz arkadaşlar. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız şu. Ya da her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Ya da. Bugün ya da yarın gelirler. Şunu ya da bunu almalısın dediğimde ya da'yı her zaman ayırıyorum arkadaşlar. Kural 3. Her kelimesinin yazımı. Arkadaşlar aşağıda 3 tane kelimem var. Bu kelimeler arkadaşlar ayrı, diğerleri pardon bitişik. Onun dışında hep ayrı. Ne bunlar? Herhalde, herhangi, herkes. Bunlar da bitişik, onun dışındakiler de hep ayrı. Her geleni içeri alma sakın dediğimde burada ayrı. Herhalde bize yarın gelecekler dediğimde herhaldenin heri bitişik arkadaşlar. Dikkat edin şu üçü bitişik, onun dışında hep ayrı yazılıyor her. G, yumuşak G ayrımı. Ö diye bir şey yok arkadaşlar. Öge diyoruz. Dogmatik diye bir şey yok. Dogmatik. Pragmatik diye bir şey yok. Pragmatik. Program demiyoruz. Program diyoruz arkadaşlar. Bu G'li kullanımlar oluyor. Yumuşak G'li kullanımları yanlış kabul ediyoruz. Yumuşak G'li kullanım coğrafya, fotoğraf, topografya gibi şeylerde kullanabiliyoruz. Ama bunları dikkat edin, bu kısımdakiler G ile kullanılıyor. Kural 5'imiz şu arkadaşlar. Bir kelimesinin yazımı. Şimdi birçok ve birkaçta bitişik yazılıyor bir. Ama bir takımda şöyle bir kuralımız var. Bir takım insanlar, bir takım olaylar, bir takım sınavlar dediğimde eğer belirsizlikse, bunu belirsizlik belirtiyorsa bitişik. Ama bir tane takım elbise olarak yani sayı olarak bildiriyorsa ayrı. Bir takım elbise dediğimde yine sayı bildiriyorsa yani 2, 3 yanına geliyorsa bu ayrı arkadaşlar. Yani belirsizlikte bitişik, sayı bildirmesinde ayrı yazıyoruz arkadaşlar. Grup ve grup farkı arkadaşlar. Grup dediğimiz şey insan topluluğudur ve bu u'suz yazılır. Ama bir de güneşin batma durumu var. Onda u'la yazıyoruz arkadaşlar. Örnek, grup bu sabah çok neşeli, insan topluluğundan bahsediyor. Ya da şöyle bir örneğimiz var. Grup vakti, buranın manzarası çok güzel olur. Buradaki grup vakti dediği zaman olduğunu anlıyorsunuz. Güneşin battığı zaman olduğunu anlıyorsunuz. Bu nedenle u'la yazıldığını da unutmayın arkadaşlar. Kural 7'miz şu, sever kelimesi arkadaşlar. Sever daima bitişik yazılır. Ne sever? Vatan sever, yurt sever, hayvan sever. Bunlar bitişik yazılıyor arkadaşlar. Kural 8'imiz 8, kural 8. İlk iki harf ünsüz olan kelimeler. Ne bunlar arkadaşlar? Mesela Hristiyan, mesela kravat, mesela trafik. Bir de arada arkadaşlar ilk iki olmayan arada var. Elektrik mesela arkadaşlar. Bunlara ünlü girmiyor araya arkadaşlar. Ama ünlü girenler var. Biraz karışıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yazın isterseniz. Sadece şu üçte, üç kelimede araya ses giriyor. Ünlü ses giriyor. O da tıraş, kılavuz ve kulüp arkadaşlar. Kural 9'a bakalım. Baş kelimesi arkadaşlar tamlama halindeyken şöyle yazılıyor. Şimdi ikilemelerdeyken ne diyorduk? Ayrı yazılır daima. Baş başa ayrı, başa baş şeklinde ayrı. Diğer durumlarda ise bitişik. Başhekim, başbakan, cumhurbaşkanı ve başçavuşken bitişik yazılıyor arkadaşlar. Kural 10, alt ve üst kelimelerin yazımı. Alt ve üst kelimesi arkadaşlar yer adı bildiriyorsa ayrı, yer adı bildirmiyorsa bitişik. Akşamüstü zaman bildiriyor, bitişik. Ama yer altı, böbrek üstü, su altı yer bildirdiği için ayrı arkadaşlar. Ve dikkat edeceğimiz kelimeler arkadaşlar. Hiçbir, hiç kimse, herkes, yalnız, yanlış, şarj, C ile yazıldığını görüyorsunuz. Burada arkadaşlar yalnızı yalın kalmaktan, tek kalmaktan hatırlayın. L ile yazıldığını anlarsınız. Yanlış da yanılmaktan geldiği için Y, Y, N sesiyle yazıldığını anlarsınız. Bu arada herkese Z ile yazan çok kişi var. Herkes S ile yazılır arkadaşlar. Z ile yazılmaz. Şarja da J ile. Şarj değil, şarj. Ve arkadaşlar birçok bitişik. Orijinal arada bir i sesi var, dikkat edin. Özgeçmiş ayrı, ana dil bitişik, asfalt F ile, V ile değil. Ön söz ayrı, bilinçaltı bitişik, biraz bitişik, birkaç bitişik, bugün bitişik, ayçiçeği bitişik, havayolu ayrı, dinozor şeklinde yazılıyor. Dinozor değil, dinozor. Makine E ile yazılıyor. Altyazı ayrı, bakım evi bitişik ve uyur gezer arkadaşlar bitişik yazılıyor. Arkadaşlar diğer dikkat etmemiz gereken yazımlarda en çok dikkat etmemiz gereken şey şu. Buradaki listeye dikkat edelim. Ama en çok şu H'li bölüm. Her gün, her şey, herkes, hiçbir, hiçbir şeyin yazımına özellikle dikkat etmemiz gerektiğini belirtmek istedim, göstermek istedim o nedenle. Bunlara dikkat edin ve yazımlara arkadaşlar sık sık bakın. Neden? Baktıkça, kullandıkça buna daha çok aşina olursunuz, tanıdık olursunuz ve böylece kullanımınız, doğru kullanımınız artar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.